Evet sevgili takipçilerim, mini fal kapattık. Çok mini olacak. Birini seçiyorsunuz. Biri seçenler, ikiyi seçenler, hangisini içinizden geliyorsa onu seçebilirsiniz. İkisine de niyet tutabilirsiniz. Birinci fincanı çevirenler, mücadele etmeyi bırakın. Olmuyor. Çünkü sessiz kalmak belki de daha iyi olacak sizin için. Olumlu oluyor. Eski motivasyonunuzu tekrar ortaya çıkarabilirsiniz. Tuttuğunuzu koparan kişi tekrar olabilirsiniz. Söz vermiş ama sözünde tutmamış. Başka şans vermenize gerek yok. Sizi çok yoruyor çünkü. Bunun için minik minik adımlarla ilerleyeceksiniz. Kilim dokur gibi yavaş yavaş uzaklaşarak ilerleyeceksiniz. Daha iyi olacak. Maddiyat da her zaman yanınızda oluyor. Bu konuda endişeniz olmasın. Belirtmiş olduğum gibi maddiyat konusunda da endişeniz olmasın. Çalışkan olduğunuz için bu şekilde hiç zor durumda kalmıyorsunuz. Daha çok ruhunuza odaklanmanız gerekiyor çünkü. Bu daha önemli sizin için. İkinci fincanımız. Kalbinizdeki, yüreğinizdeki gereksiz insanları süpürün gitsin. Daha iyisi gelecek. Hiç korkmayın. Bu kalp çünkü çok yorulmuş, bu kalbi çünkü çok yormuşlar. Yani kendinize odaklanmanız lazım. Özgürlüğünüz sizi daha güçlü yapacak. Bundan emin olabilirsiniz. Daha güçlü kılacak. Zaten güçlü kıldığı için her olumlu şey, her güzel şey sizin yolunuza çıkacak. Bunun için cesur olup cesur adımlar atmanız gerekiyor. Yani bu alışkanlıkları, bu köhnemiş alışkanlığınızı kırmanız lazım. Yani yüreğinizi tamamen radikal bir anlamda temizlemeniz gerekiyor. Şimdiden herkesin dilekleri kabul olsun. Kanalıma abone olmayı unutmayın, beğenmeyi unutmayın lütfen.